Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün beraber Bilgi Sarmal Yayınlarına ait matematik T Y T branş denemelerini inceleyeceğiz. Kitabımızın içinde toplamda her biri kırk sorudan oluşan on beş tane deneme bulunuyor. Denemeleri bu şekilde kopartarak da çözmeniz mümkün. Hemen bir sorulara göz atalım. Sorular Y K S'de geçerli güncel kazanımlara göre hazırlanmış arkadaşlar. Tamamıyla yeni nesil ve hepsinin de videolu çözümleri mevcut. Bu çözümlere ulaşmak için de kitabın arka kapağında bulunan kare kodu okutarak Bilgi Sarmal video uygulamasını indirebilirsiniz. Bu sayede hatalarınıza anında dönüt alabilir ve çözümlerdeki püf noktaları yakalayabilirsiniz. Arkadaşlar deneme sonlarında bu şekilde hangi sorunun hangi konuyla ilgili olduğu verilmiş. Aynı zamanda doğru ve yanlış sayılarınızı yazabileceğiniz, eksik olduğunuz konuları da ekleyebileceğiniz bir alan var. Burası sayesinde eksik olduğunuz konuları da çok rahat bir şekilde görebileceksiniz aslında. Şöyle baktığımızda görsel olarak oldukça desteklendiğini ve yeni nesil soruların da çoğunluklu olduğunu görebiliyoruz. Son olarak cevap anahtarı da kitabın ön arka kısmında bulunuyor arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.